Elimden gelen sana şarkılar yazmak.
Ya. Bırakma, bırakma, bırakma.
Kanka bırak hocam. Erhan abi, Erhan abi, Erhan abi.
Ya bir durun, ooo. Sefa iyi misin?
Bir oturt, oturtsanıza, kaldırsanıza abi adamı.
Ne bileyim ben korkuyorum, sen şaka yapıyorsun.
Sefa.
Efe abi yürüyebilecek kadar iyisin değil mi abi?
Arıyorum ben arabayı.
Harbi iyi misin değil misin abi?
Buradan arıyorum. Sen ne feneri oğlum? Evet canlarım ciğerlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Oyunu anlatmayacağım çünkü bilmiyorum. Çok saçma petlerimiz var, bardağımız var, havlumuz var, suyumuz var. Ne olacak bilmiyorum. YouTube tarihinde böyle bir ceza görmemişsinizdir.
Allah Allah.
Hayır, hayır.
Süleyman öne yaklaş.
Süleyman aptal çocuk gel.
YouTube tarihinde denenmemiş bir şey. Öyle bir ceza var ki.
Oo.
Aman tanrım.
Doğru söylüyorsun. Hocam sen ne düşünüyorsun?
Tarzım değil.
Ben hiçbir şey düşünmüyorum şu an ya.
Gerizekalı ya sen?
Düşmek istemiyorum.
Yani düşünsen kesin çok güzel bir şey bulurdun. Senin düşüncen ne bu konuda abicim?
Düşünüyorum o halde varım abi. Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? Abi.
Sokrates'ten özlü sözler.
Abi.
Sokrates kim? Kime Sokrates?
Zor. Yeter lan yeter! Yeter! Aa terli duvaklı Sefa. Gitti.
Mübarek bir insana hiçbir şey yakışmaz.
Çok ben beğendim.
Hocam hemen bir Covid testi yap.
Öyle değil. Sen kalk yap.
Ya şimdi şu ortamı seviyorum ben. Kamera, ışık falan.
Of.
Helal be.
Biz.
Ortum. Ortum.
Bir de Sefa hocam duyduğuma göre çok iyi zılgıt atarmış. Öyle duydum, öyle duydum, öyle bilmiyorum.
Aa ben çok severim zılgıtı. Hele bir at bakayım zılgıtına kurban.
At yani merak ediyorum.
Oy. Hadi baba. Ha gayret.
Kanka çeviremem ki öyle.
Tut suyu. Ya ben ayarlarım. Sen pes dediğin zaman <laughs> biz devam edeceğiz.
Mes nasıl diyecek abi?
Ben mi dökeyim suyu?
Evet ben ağzını kapat.
Ağzına da döküyor.
Oha abi bu ne? Çok kısa.
Oğlum beynime git. <coughs> O amına koyayım.
Burnuna çek.
Biz böyle yapacağız. Biz böyle.
Ben gönüllüyüm.
Nasıl? Nasıl gönül? Yok öyle olmaz.
Basbayağı.
Önünü kapat salak, o gönüllü dediğin yanlış bir olay. Sen tut, Sefa tut. Bu kadar ya. Koy abi. Al suyu.
Abi bak böyle yaparım.
Tamam tamam. Sen bir elini yine koy da elini Sefa'nın elinin üstüne koy. Ha.
Abi vallahi bak.
Tamam.
Yok bir şey olmaz.
Var bak.
Kalkarsın direkt lan.
Ya sen kendin istedin. Şuraya. Hadi sen bordo bereli olacaksın hadi.
İyi gidiyor.
Muhammed senin kalıbına ben ya.
Tamam. Maksimum bu kadar kanka.
Kalk kalk.
Kameraya doğru dönelim. Kamera orada.
Nasıl?
Adam kızardı lan.
Nasıl?
Dikkat et ayaklarına. Nasıldı? Bir
Güzeldi abi.
Bir daha denemek ister misin?
daha ister mi?
Yok bir daha istemem.
Biraz söyle.
Gönüllü olurum bir daha şey yap.
Aa.
Evet.
Olamazsın kanka.
Olurum usta.
Olamazsın delikanlı.
Sefa sen gönüllü ol.
Ben gönüllü oluyorum abi.
Şimdi ee...
Adam adam bak kaç yaşında çocuk gönüllü olacağım diyor.
Ben Sefa hocamı şey yapmam, yedirmem.
Ne yapmasın?
Yedirme.
Oo. Kardeşim benim be.
Kim yiyecek onu bir bak, bir yan profilden bak nasıl yiyelim?
Ben yedirmem.
Yersin ya, sen yersin.
Sefa hocamla ayrı bir hukukumuz var bizim.
Aha.
Evet.
Cam diyor insan hocasını okşar mı?
Ben okşarım.
Diyor.
B T S dinliyor musun? Bize bir B T S parçası söyler misin?
Ee...
B T S dinlemiyorum.
Sen bir ARMY'sin. Doğru söyle.
Yok ben o...
Sefa hocamın öyle şeylerle işi olmaz. Sefa hocam bunlara cevap vermek zorunda
Ee, hiç izlemedim. Hiç
O
değilsin.
izlemedim.
Hocam.
o bir tane karı vardı, o karıyı hasıl... Hayransın değil mi? Doğru söyle.
Hocam ben size vereceğim Netflix aboneliği.
İyilik yapmıyorum.
Ver, hepimize mi vereceksin?
Eyvallah dostum.
Kesinlikle sınırsız çalıntı. Tamam mıdır hocam?
Eyvallah. Tamamdır dostum.
Tamam. Siz bunlara hesap vermek zorunda değilsiniz hocam.
Eyvallah dostum.
Evet.
Sen cansın.
Sen cansın, Sefa'nın götü yansın. <laughs> Sefa çok mu seviyorsun?
Evet.
Sen de götünü yakalım mı?
Yok. Ama ben bir daha yapmak istiyorum.
Tamam, bundan sonra bütün oyunlarda Sefa'nın cezasını çekmeye razı mısın?
Hadi bakalım.
Oo.
Evet. Emin misin?
Evet mi?
Hatta evet şimdi.
Kardeşim benim be.
Sefa ceza olarak saçını sıfıra kazıtacaktı.
Yok.
E ne oldu? Hani kabuldü.
Hocam o konularda beni de yedirmez bence.
Ben yedirmem ya.
Bizi...
Saygıdeğer kardeşim, bunu benim için yapmıyorsun değil mi?
Hayır senin işin yapıyorum. <laughs>
Ay o neydi lan?
Giriyor. Devamı.
Gay panik.
Aynen.
Ben de diyorum bu neydi Sefa'yı yedirmem, kendisi yiyecek. <laughs> Hocam ben yapmak istiyorum. Sırayla bir ben yapayım. Ha merak ettim ya.
Oo. Tamam.
Yapalım evet.
Çünkü...
Ha!
Bir dakika be kardeşim be. Yok abi.
O neymiş lan o?
Of bak.
İyi misin abi?
Abi sen beş saniyede dayanamadın oğlum.
Bir salise.
Kanka ben nefes aldım. <laughs> Kanka ben...
Sen de kanka. Hadi Rey Mysterio maskesi.
Aa ben değilmiş.
Hayır hocamın şeyini ben yapacağım hocam.
Öyle, onu, o nasıl bir şey? Ayıp. Hani adalet?
Hayır hocam.
Hayır.
Hocamın ben hocamı yedirmek istemiyorum.
Ama böyle giderse biz hepimiz seninle... Bak biz seninle hocanı beraber yeriz. Ben seni yerim.
Hocam
Gerisi kalsın.
Siz video dışında...
sizin yatmanızı istemiyorum.
Sevgili Süleyman, ben senin bu cezayı çekmeni istemiyorum.
Hayır hocam bunları duymak istemiyorum.
Saygıdeğer dostum.
Sizin bu durumlara düşmenizi istemiyorum hocam.
Ama sıra bana da gelecek.
Hayır hocam. Siz oturun yerinize.
Gelecek.
Ben bu cezayı çekeceğim.
Yat aşağı.
Arkadaşlar benim bir fikrim var.
İkisini yan yana koyalım.
Yan yana geç.
Amına koyayım.
Gel. Gel gel. Süleyman gel. Hürrem'in yanına.
Yine beraber yanıyoruz hocam. E bir tane havlu var.
Ay. üç, iki, bir gönder. Oğlum bütün su bana geldi. Bu nasıl bir oyun?
Ne oldu? A**ımın aşkları ne oldu? Hadi burası Amsterdam mı lan?
Oğlum dur, çocuklar düşecek bardak dur ya.
Kanka.
Hocam yağmur yağdı kalk. Çadır yırtıldı Sefa kalk Sefa.
Romantik bir şarkı alalım.
Hürrem. Hürrem bakayım. Ay duş al. Ay kıyamam nasıl da tatlı bakayım düşman götüre.
Seni istiyormuş.
Ay yazık.
Dostum nasılsın?
İyiyim hocam ya.
Su nasıldı?
Çok iyi. Sizin kadar iyiydi hocam. Sizin kadar iyi değildi ama iyi.
İyi olsun da bizim olsun. Süleyman.
Kesinlikle hocam. Haklısınız hocam.
Oğlum bir dakika. Ben
Ya ne yaptın?
Çünkü sen
Üç, iki, bir.
Ölüme yağmur oldun.
sen geceme gündüz.
Geceme gündüz oldun.
Ölecek adam ölecek.
Evet hocam.
Hadi.
Hı? Başka hocam.
Lan ben ıslan. Bayağı dur lan. Sen uzaktan kumanda olsun. Hocam çok iyi değil miydi ya? Arkadaşlar herkes sırasını yaptı ama Hürrem'le Sultan <laughs> olmadığı için Sefa hocamı tek alacağız.
Hocam.
Ne oluyor ya?
Mart ayı gelmedi daha. Evet arkadaşlar sıra Sefa hocamda, geçiyoruz.
Panik atan var benim.
Ya hepimizin var, hepimizin.
Vallahi hepimizin var. Gel.
Biraz daha dikkatli olalım abi.
Doğru söylüyorsun. Ne yapabiliriz?
Ee, ya.
Dur ben bulayım.
İncitmeyin beni.
Sen gel ben.
Pipetle dökelim seni.
Yok bunu ağzına sokalım. Burun deliklerini de kapatalım.
Ama harbiden abi ciddi söylüyorum.
Ben yapacağım. Gel Sefa hocam gel.
Hocam kötü olacak ama videonun konusu bu, kuralları bu.
Dön arkana otur şuraya. Ha, kafan buraya. Kıbleye doğru. Hortum orası hortum.
Kıble bu taraf.
Kafan buraya. Kafan buraya. Dur ben senin kafan boşa düşmesin diye seni iteliyorum.
Ayaklarını sen. Biraz daha dikkatli hocam.
Şu protez mi? Takma tırnak var ya, bu çok büyük. Bakar mısın?
Özel yapım.
Tanıdık.
Erhan abi, vallahi dikkatli ol abi.
Evet hocam ağzını tut. Nasıl tut biliyor musun?
Karanlığı elimde böyle.
Bak şöyle. Bak şu burun, bak şu.
Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak.
Yok. Senin için. Bırakma bırakma bırakma.
Aga bırak hocam. Erhan abi, Erhan abi, Erhan abi.
Ya bir durun. Oo.
Affet bu gece ölmek istedim.
Ha.
Sefa hocam iyi misin? Şaka yapmıyor galiba. Sefa?
Şaka yapıyor.
Yok şaka yapmıyor. Sefa iyi misin?
Bir otur, otursanız da kaldırsanız abi adamı.
Oğlum ne bileyim ben korkuyorum, sen şaka yapıyorsun.
Oğlum harbi iyi misin?
Oğlum kalkmıyor. Ben kaldırırım, seni nasıl kaldıralım bilmiyorum.
Sefa.
Tamam bendesin.
Dizlerini kır. Dizlerini kır.
Bendesin.
Ben mi kırayım ha? Kırmızı mı olmuş?
İyi misin abi?
Ben mi öyle görüyorum ya?
Suyla dolarla bunu. Ne?
Gözlerini kapat.
Hönkür bir.
Gözlerini kapat.
Hönkür bir. Suyu çıkartmaya çalış.
Hönkür. Hönkür, hönkür, hönkür. Gözlerini kapat.
Heh, ağzını kapat, burnunu at. Hı. Parmağını çek oradan. Parmağını çek oradan.
Tamam dur bir dur. Nef nefes almıyor.
Parmağında su var kanka.
Dışarıya çıkarsanız bir hava alsın ya şöyle.
Kırmızı olmuş lan.
Ben niye makara yapayım ya?
Kapıyı aç.
Dışarıya çık bir hava alsın.
Oğlum kıpkırmızı olmuş.
İyi olsam vardı olur muydu?
Bak dışarı çık bir hava.
Tamam yavaş yavaş hocam siz götürün.
Ben dedim ama sana abi.
Oğlum hepimizin var. Ben yüz otuz kilo bir insanım. Ben normalde nefesimi tutamayan bir insanım da ben nereden bileyim ciddi olacak?
Tamam da abi seninkisiyle onunki farklı.
Lan ben nereden bileyim bu kadar ağır?
Beyler Sefa'yı değil hadi. Sefa'yı değil çıkalım bir yere gidelim hadi. Bir hastane hastane.
Allah Allah.
Çocuğu panik atağı tutmuş kanka.
Abi yürüyebilecek kadar iyisin değil mi abi?
Yürüyecek halde değilim Süleyman.
Oğlum taksi.
Ha?
Aradım arabayı.
Abi taksi.
Yürüyecek halde değilim.
Arıyorum ben arabayı.
Harbi iyi misin değil misin abi?
Buradan arıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, videonun sonuna geldik. Fazla uzatmayalım, adamı hastaneye götüreceğiz. Herhalde saçma bir şey oldu.
Bu ne dünya kardeşim, seven sevene.
O ne lan?
Bu ne dünya kardeşim böyle? Repliği bilmiyorum.
Şaka mı lan bu?
Alkışlarla Şafak!
Ya bak hocam alnına oğlum, siz şaka mı yapıyorsunuz?
Dünya kardeşim seven sevene.
Ya oğlum dur dur. Lan ben üzüldüm sana.
Kardeşim böyle.
Siktir git, ben de üzüldüm sana. Panik atan var dedi adam, tek öldü adam.
Şaka şaka. Panik atan vardı ama.
Nasıl yapıldı ama?
Kim durdu?
Nasıl yapıldı ama?
Üzüldüm lan. Bir de buna üzüldüm, tipe bak.
Oyuncu. Oyun.
Hiç de üzülmedim bence Erhan abi.
Vallahi üzüldüm
Ayran hocam.
Hiç
Ama kanka tamam.
lan.
Bir
üzülmedim bence.
Oğlum araba getirdik lan.
saniye bir saniye.
Bomba gibiyim.
Allah Allah.
Zıplarım, koşarım.
Yat. Daha fazla konuşma.
Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bende şu an sorun yok. Mükemmeliz.
Onu biz de biliyoruz abi.
Takılıyoruz. Bir sonraki video bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Daha uzatmaya gerek yok. Kesinlikle. Her pazar.
Ee, her pazar saat üçte sizleri misafir etmekten onur duyarız arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi, Erhan Bilgin'in kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Kesinlikle. Takip etmeyi.
Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi sevgide özgürlük, saygıda mecburiyet vardır. Kimseyi sevmek zorunda değilsiniz ama herkese saygı duymak zorundasınız bunun gibiler dışında.
Bunu dünya kardeşim seven sevene.
Seven sevene bu ne dünya.
Bunu dünya Ağlasa bile.
Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray.